Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yayladan geldik. Bugün tam 15 gün oluyor. 15 gün sonra ufak tefek sağda solda gütmeye devam ediyoruz. Kısa videolardan da izlediğiniz üzere pek ot yok ama yapacak da çok fazla bir şey yok. İkindi güdümünde böyle güzel sarı yapraklar bulmuşken de şurada uzuna yakın bir video çekmek istedim. Yani konumuz ne olur onu bilmiyorum ama kuraklıktan bahsedelim biraz. Arkadaşlar gerçekten sizin oralarda durum nasıl bilmiyorum ama Türkiye genelinde zaten yağmurun olmadığını hepimiz biliyoruz. Burada da uzun süredir yağmur yağmıyor. Maalesef önceki yıllarda ben hayvanların burada pek kuru yediğini bilmezdim ama bu yıl cayır cayır ekin saplarını, işte kuru ne bulurlarsa onları yiyorlar. Burada da sazotu var. Sazotunun arasında taze yeşil otlar var. 2-3 güne bir biraz dinlendirip sonra tekrar tekrar buraya getirip burada hayvanları otlatıyorum. Buradaki yeşil otları baya baya temizlemeye başladılar zaten. Bir taraftan suyumuz var, bir taraftan yayılımımız var. Her ikisini de burada yapıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Akşama da ağıl zaten yakın, ağla taşıyoruz. Şimdi elimde birkaç erkek oğlak var şunun gibi. Bundan daha büyükleri var. Onları satacağım. Bunları ayırmayı planlıyorum. Daha ilana falan koymadım ama bunları ilana koyup satmayı planlıyorum. Yavaş yavaş elimden çıkarmam gerekenleri çıkarmam lazım. Hem maddi açıdan getirisi olacak hem de hayvan sayısı azalacak. Malum yiyecek yok. Dün akşam birazcık yağmur çiseledi ama yeterli değil. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama bu zakkum. Bildiğiniz zakkum. Bu da zakkumun kökü. Zakkumun kökünü ye dediğimiz kısım işte orası. <laughs> Yani neden bahsediyordum? Ah, bahsettiğim şeyi de unuttum. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Şu an güz olmasına rağmen hala sıcak. Ama işte güz güzlüğünü yapıyor. Yağmur da olmasa. Yapraklar sarardı. Kasım'ın kaçındayız? 23'ü 24'ündeyiz. Hala ağaçlarda yaprak var bizim buralarda. Yani hala erik ağaçları, kayısı ağaçları, dut ağaçları yapraklarını dökmedi. Neredeyse Aralık ayı geliyor. Ama hala mevsim kendini tam olarak gösterdi sayılmaz. Hatta bahçede, sebze bahçelerinde hala biberdir, işte o tür şeyler, patlıcandır, o tür şeyler hala yetişiyor bizim burada. Hatta yarın bir biber toplamaya gidelim diye düşünüyoruz. Mevsimler bir garip. Her şey bir garip gidiyor ama işte hayvanlar da buldukça bulturuyorlar. Buradan daha iyi yayılımı olan bir yer şu an az. Ama burada da durup yayılmıyorlar.
Burası benim reygras ektiğim yer. Bu yıl yağmur olmayınca doğru düzen reygrası da hala ekmedim. Şu an yulaf tohumu araştırıyorum arkadaşa. Biraz önce aradım. Dedim bana yulaf tohumu bul. Birazcık yulaf da ekeyim diye düşünüyorum. Yağmur yok ama bir taraftan da yağmur yağar mı diye önümüzdeki günlerde gösteriyor. Yağarsa önceki yıllarda bu kısma ekmiyordum. Bu yıl şuraları da sürüp zaten yağmur yok. Buraları sel alır falan filan diye düşünmüyorum. Varayım ben ekeyim, sel alırsa da inşallah o kadar yağmur yağarsa benim mahsulümü de sel alsın. Yağmur da yağmış olur. Ya sel de olmazsa önceden şu dut ağacının oraya kadar ekiyordum. İşte oralara ekiyordum. Şimdi şöyle bir alan daha var. Buraları da otla dolduracağım. Yulaftır, arpadır bir şeyler ekmeyi planlıyorum özellikle bu kısma. Yani şu kökleri sökmek biraz zor olacak ama sökülmese de aralarını ekip o şekilde otlatmayı düşünüyorum. Yazın zaten şurada çalı yakarken hafiften buralara şeye kaçırdım. <laughs> Kendi başıma çayın çabamla şuradan su taşıyarak, hatta şu ağacın biraz yandı, şu ağacın biraz yandı, zeytin ağacı. Onların biraz yandı. Buralarda yanmıştı. Kendi çabamla söndürmüştüm. O kadar susadığımı hatırlıyorum ki. <laughs> Yani bir taraftan ateşin içinden geçiyorsun ya. Buralar full ateşti böyle. Şuradan suyu dolduruyorum. Ateşin içinden üstüm başım ıslak şekilde şuradan geçiyorum. Duman bir taraftan. İşte şuralara suyu atıyorum. Şuraları söndürüyorum. Ben orayı söndürmeye çalışırken burası tekrar yanıyor falan. Neyse zaten biraz yansa da temizlendi. Şimdi buraların şu ağaçları falan odun yapmayı düşünüyorum zaten. Buralara arpayı ekip burayı da bu yıl değerlendirmeyi düşünüyorum. Yani yaklaşık bir yarım dönüm kadar fazla olacak. Önceden 3,5 dönümdü. Burayı da dahil edersek toplam 4,5 dönüm ot ekmeyi planlıyorum. Esasında bu regrası çoktan ekip şu an 2 aylık 3 aylık olması lazımdı. Hatta TikTok takip edenler var mı bilmiyorum. Derbeder Pala diye bir abi var. Sığırcılık yapıyor. O bölüm bölüm araziler ekip oralarda hayvanlarını otlatıyor. Şu an inekleri yeşil ota otlatmaya başladı. Erkenden ekip sulayıp bu mevsimde yetiştirip Aydın tarafında o. Daha sıcak dolunca işte ona göre sulamasını falan yapıp hayvanları o şu an yeşil ota saldı. Bölüm bölüm yayıyor. Yani demem o ki biraz daha erken ekip sulama imkanı olupsa sulayıp hayvanları hayvanları yani doyurabiliriz ama şu an öyle bir sulama imkanım olmadığı için ben yine yağmur beklemek zorunda kalıyorum. Bizim burada elektrik yok. Elektriğin olmadığından ötürü Maalesef dalgıç vesaire kullanamıyorum. Her şeyde imkana bakıyor yani. Çok da sağa sola bir şey demeye gerek yok. İmkanın olursa güneş paneli atıp bir şeyler yapabiliyorsun ama abi ev mi yaptırayım, güneş paneli mi yaptırayım, hayvanlara yem mi alayım? Maalesef ben işin para kazanma kısmında galiba beceriksizim, o yüzden <laughs> hep söylüyorum. Yani şu an hepsine yetişemiyorum. Şu kuzuya bak ya. Keçiler duruyor, kuzu şuraya çıkıyor, bahçeye gidiyor. Nalet bu yaratıklar. Sevmiyorum abi koyunu, gerçekten sevmiyorum ya. En iyisinin Allah belasını versin diyeceğim, olmayacak yani. Sinirleniyorum ya. Şurada bak kaç, yarım saat bir saattir yayılıyorlar. Oraya indirirken zorlanıyorum. İnadına girmiyor oraya ya. Oradan daha yeşil bir yer yok şu an. Her yer kupkuru ama inadına geliyor burada yayılmaya çalışıyor. Ya orada yeşil var, su var, ot var. Gir aralara ye, yok. İlla gezecek. Bir de öyle inatlar ki inadına oraya gitmiyorlar. Bak şuradan inmeleri lazım. İnadına oraya gitmemek için geri dönüyorlar bak. Ya orada yiyecek vardı madem, niye buraya geldin? Çıldırıyorum ya. Şimdi arkadaşlar burası zaten reygras ektiğim yer. 3,5 dönüm kadar bir yer. Ara ara soranlar oluyor. Kaç hayvana yetiyor diye. Etrafta da güttüğüm için burayı da ara ara ihtiyacı olduğunda güttüğüm için benim şu an 170 civarı hayvan var diyelim. 150 diyelim hadi. 150 tane hayvana yani bahar Mayıs ayına kadar yetiyor. Normal şartlarda çok yayılmamış olsa tohum düştüğü yerden tekrar çıkıyor ama ben sürekli güttüğüm için zaten şu hale geldi. Tohum düşse nasıl tohumlanamadan biz yaylaya gidiyoruz. Yayladan sonra da yaylaya gittiğimizde de zaten ortalık kuruduğu için tohumlanma imkanı olmuyor. Normalde sulak bir yer olsa, tohumlansa döküldüğü yerden tekrar çıkıyor aslında. Yine de üstüne tohum atsan daha iyi oluyor ama sonuç bu. Ama ekin arkadaşlar masrafını dahi çok iyi, masrafı olsa bile masrafını çok iyi karşılıyor. Yani atıyorum ben buraya şu an 25 kilo tohum aldım. Bir 25 kilo daha almayı planlıyorum. Geçen yıl az gelmişti. Yani 2 lira 5 lira. Ekmesiyle 6-7 tutsun hadi. Ama çuvalın yem çuvalının 800 lira olduğunu düşünürsek günlük bir çuval yem verirsen zaten 8 günde 9 günde yaymaya başladıktan sonra amorti ediyor. Yani her türlü karlı. Evet 7-8 lira şöyle duyunca çok büyük paraymış gibi geliyor ama maalesef gerçekten yem vermeye başladığını anlıyorsun ki 8 lira böyle sigara dumanı gibi uçup gidiyor. O yüzden mutlaka bir şeyler ekmeliyiz. Buraya ben Hem regras atacağım, hem içine biraz yulaf karıştıracağım. Hem içine biraz arpa karıştırmayı düşünüyorum. Arpa ile yulafı önden yayarken regrası alttan büyümesini istiyorum. Bilmiyorum. Bir deneme yapacağım. Öyle olursa her yıl öyle ekmeyi planlıyorum. Çünkü yulafla arpa erkenden çıkıp hızlı büyüyüp bir taraftan onu yedirebiliyorsun. Yani hani TikTok'ta bir abi 15 günde ben yaymaya başlıyorum diyordu. Regras ektiğimde ben en az 3 ay kadar onun yetişip köklenmesini, işte kökünün hayvanlar tarafından çekilmemesini beklemek zorundayım. 3 ay yaymıyorum. Ama içindeki yulaf ve arpayı yayma şansım olursa hayvan onu yerken regrası çok fazla çekmeyeceği için ya da çekerse de zaten dengeli gideceği için en azından kafamdaki kurgu öyle. İnşallah işe yarar. Öyle bir planım var. Suya çok yakın ama dediğim gibi şartlar el vermediği için gerekli düzenlemeyi yapamıyorum. Bir de daha önceden köyün suyuna bel bağladım biraz. O da ayrı bir şerefsizlik konusu aslında. Böyle deyince kızacaklar, işte izlerlerse can sıkacaklar belki ama şimdi sulama işi kooperatife bağlı. Kooperatif sulama işlerini yönetiyor. Şimdi burası su hattının en sonu. Kışın bu otu ben ektiğimde sulayabilmem gerekiyor. Yazın zaten hiç su, doğru düzen su almıyorum. Ha, zeytinlerin halini görüyorsunuz, vermiyorlar. Yani o ayrıca başka bir konu daha, video konusu olabilir. Buraya kışın mesela su boşta ama su işte vanayı kapatıp kışın da suyu vermiyorlar. Ben ne yani atıyorum bir erik burada işte kayısı erik ekiyorlar. Onlar ondan faydalanıyorlarsa benim geçim kaynağım da bu aslında, beni desteklemeleri lazım bu yönde. İşte boru donar falan filan bahanesi ediyorlar. Zaten şurası ırmak. Tahliye olarak burayı kullanabileceğimizi onlar da biliyor, ben de biliyorum. Ama 2 yıldır ben kışın su istememe rağmen bana su verilmiyor. Münakaşaya girmek istemiyorum. Kendi arkadaşlarım da ama işte sustukça da maalesef sıra bize geliyor. Kışın bari her yayılımda burayı sulama imkanım olsa ot, regras otu zaten suyu çok seviyor. Ama maalesef bizim ülkemizde düzen bu. Şimdi hayvan otlattığım bir yerde boş bir tarla var. Yukarıda sulanan bir yer var. Sulama hattını orada kesmiş adam. Bana suyu vermemiş. Ağaçların son hali şu. Yani bana suyu vermiyor ama ne oluyor? Diğer kişinin boş arazisi, yani şöyle bir bu kullanmadığı boş arazisi var. Orası çamur haline gelmiş. Su oraya akmış. Şimdi ben arasam bu sinirle ona söyleneceğim ya da bir şey söyleyeceğim.
Münakaşaya girecek. Ondan sonra zıtlaşma artacak falan. Hani 3 alıyorsam 1 almaya başlayacağım. Maalesef bizim ülkemizde adalet böyle yürüyor. Yani herkes, ben dahil herkes hükümetin adaletsiz olduğundan bahsederken en alt seviyedeki topluluklar, oluşumlar, kooperatifler bile ya sen kooperatifsin, halkın yararına çalışman gerekiyor. Ama maalesef orası da bir rant, orası da bir toplum içindeki rantlaşmanın merkezi olmuş. Maalesef bunu söyleyince de biz kötü oluyoruz. Ama görünen köy kılavuz istemez. Adamın işi mesela suyu organize etmek. Organizasyonun başında arka, yani bölüm bölüm, bölge bölge bir kişi görevlendiriliyor. Adamın işi sadece gelip vanayı açıp işte suyu sana vermek. Yani adamın görevi suyu organize bir şekilde işte bugün sende, yarın ötekinde, yarın ötekinde deyip suyu gelip paylaştırmak. Ama adam ne diyor? Arıyor, arıyorsun telefonda bakmıyor. Mesaj atıyorsun, mesajına cevap vermiyor. Ondan sonra işte su zamanı geldiğinde diyor ki işte vananı aç. Benim vanam, örnek veriyorum. Bir bu kadar daha gidiyorsun. Bir bu kadar daha, bir bu kadar daha. T öteki uçta 4-5 tane vana var. Git vananı aç, suyunu sula. Yani tek görevi vana açıp bugün sıra sende demek. Adam oturduğu yerden telefonla vananı aç, bugün sıra sende diyor. İşini iyi yapanları var mı? Var. Ama maalesef böyle bu şekilde ötekine yemyeşil bir bahçe bırakırken bana bu şekilde kuru bahçeye bırakan insanlar da var. Burada galiba çaçaronluğu yapması gereken benim. Ben yapmadığım için de sıkıntı oluyor büyük ihtimalle. İşte hani birazcık uysal olmanın verdiği sıkıntıların getirisi. Neyse. Hava kararmaya başladı. Işık yetersiz hale gelmeye başladı. Yine görüşmek üzere. <laughs> Burada da bir dert yandım niyeyse. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. İlk defa izleyenler varsa izlemeye devam edin. Bu tabii bunun için de abone olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar. Yorum yapın. Beğenin. Bir şeyler yapın.